Herkese yeni bir ürün tanıtımı, yeni bir beyaz yıkamasından merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz benim aziz izleyicilerim. Bu yıkamamda sizlerle Klorak Ultra yoğun kıvamlı çamaşır suyunu tanıtarak yıkamama başlıyorum. Klorak Ultra yoğun kıvamlı çamaşır suyu derinlemesine temizlik sağlar diyerek üzerinde yazmış. Kesinlikle Klorak ile hiçbir reklam anlaşmam yok. Hiçbir şekilde bir işbirliğim yok. Tamamen kendim paramla satın aldığım bir ürünü sizlere burada gösteriyorum. Amacım reklam falan yapmak değil. Normal kendime almışken denemek istiyorum ve denerken de izleyicilerime göstermek istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç veriyor, iyi mi, kötü mü? Bunları değerlendirerek insanlara bir şeyler göstermek amacıyla böyle tanıtım videoları çekiyorum. Zaten benim kanalımı sürekli olarak takip edenler bunu çok iyi bildikleri için ve bir sponsorum dahi olmadığı için yaklaşık 3 yıldır da sizinle birlikte olduğum için ve bu yıkamalara da alışkın olduğunuz için özellikle çamaşır suyuyla yaptığım beyaz yıkamalarına. Evet, bunu da önceden belirtmek istedim. Hiçbir reklam anlaşmam falan yok. Tamamen kendim, kendi hür irademle, kendi isteğimle satın aldığım bir ürün. Yerli bir ürün olması açısından da özellikle ben sizlere yerli ürünleri de her zaman desteklediğim için ve sizlerin de kullanmasını istediğim için bunları desteklediğimden ötürü böyle videolar çekiyorum. Kullanma talimatı demiş. Mutfak, banyo ve lavabo temizliğinde kullanabilirsiniz. Yüzeye döküp 4-5 dakika bekleyin. Bir fırça yardımıyla köpürtün ve bol suyla durulayın demiş. Lavabo ve evye borularında zamanla oluşan pis kokuları gidermek ve hijyen sağlamak için giderlerin deliklerine sıkın. Fayans araları ve geniş yüzeylerde 5 litre suya yarım çay bardağı Klorak Ultra ekleyerek kullanın. Çamaşırları beyazlatmak ve hijyen sağlamak için. Evet, geldik şimdi bizim esas konumuza, çamaşırları beyazlatmak. Beyazlarımız daha beyaz olması için ve daha hijyenik olması açısından ben çamaşır suyu kullanıyorum. 10 litre suya 1 çay bardağı Klorak Ultra ekleyin. Yaklaşık 1 saat bekletin. Bol suyla durulayın. Renkli ve narin çamaşırlarda kullanmayın. Giysilerin üzerine doğrudan dökmeyin. Evet, giysilerin üzerine doğrudan dökülmez. Evet. Otomatik çamaşır makinelerinde beyaz çamaşırlarınızı makineye yerleştirdikten sonra ön yıkama gözüne 1 çay bardağı Klorak Ultra koyun. Kısa programda yıkayın. Daha sonra deterjanla yıkama yapın demiş. Klozetlerin temizliğinde sulandırmadan kullanın.
5-10 dakika bekleyip gerekli ise fırçayla köpürttükten sonra bol suyla durulama yapın. Muşamba yüzeylerde kullanmayın. Mermer, emaye ve alüminyum gibi yüzeylerde doğrudan kullanmayın. Hassas metal yüzeylere zarar verebilir. Uzun süre temas ettirmeyin. Emin olmadığınız yüzeylerde kullanmadan önce görünmeyen bir yerinde deneyin demiş. Ürün bileşimine bir göz gezdirelim. %5 klor bazlı artıcı sodyum hipoklorit, %5 noniyonik yüzey aktif madde, %5 sodyum klorit hidroksit, pardon beni affedin, ve sabun varmış. 1850 mililitre. Üretici Klorak Kimya Temizlik Ürünleri Sanayi demiş. Evet. Çok çok yerli bir ürün bu. Yerli ürünlerinizin satıldığı marketlerde kontrol edin. Bu Klorak markası bazı yerli ürünleri satan mağazalarda olabiliyor. Eğer bunu çok beğendiyseniz, almak istiyorsanız, bu videoya denk geldiniz diyelim. Bu videodan denk geldiniz, almak istediniz, beğendiniz benim tanıtımım vesaire. İnternette siparişi var mıdır yok mudur şu an bilmiyorum. Araştırmadan da size vardır gibisinden bir soru, bir şey öneri söylemek istemiyorum. Eğer varsa tabii ki alabilirsiniz. Evet, tanıtımımız bu şekilde, arkasını okudum. Biraz sonra kokusuna bir bakalım. Evet, kokusuna bakalım. Kokusu yoğun kıvamlı, diğer çamaşır sularıyla benzer bir şekilde, özellikle yeşil, ismini şu an telaffuz etmek istemediğim güçlü bir çamaşır suyu markası, ünlü bir çamaşır suyu markası olan o çamaşır suyuna, işte ismini vermiyoruz. Ona benzeyen bir kokusu var. Yoğun bir koku. Ve bu yoğun kokuyu bastırması açısından biraz sonra da çamaşır suyunu, yani bastırması açısından kokusunu yıkama parfümü de hazırlamayı sizlere göstereceğim. O zaman hemen beyaz havlularımızı makineye atalım. Bu yıkamamda beyaz havluları yıkıyoruz. Oldukça beyaz havlular var. Sizler alışkınsınız zaten. Ben ara ara böyle beyaz havluları çamaşır suyuyla yıkıyorum. Kanalımı ilk açtığım zamanlarda insanlar çok şaşırıyorlardı. Oo, bu kadar çok beyaz havlu mu olur <laughs> vesaire falan. Olur, neden olmasın yani. Kimi insanın evinde de renkli havlular daha fazla mesela. Benim evimde hem renkli havlular fazla hem de beyaz havlular daha fazla. Benim evimde havlu bolluğu var ve annemin çeyizinden bile daha hiç kullanılmamış el havluları var. Hiç kullanılmamış, öylece kenarda bekleyen. Belki ileride kullanırız onları da.
Evet. Oldukça doldu. Daha da beyaz havlular vardı. Daha da artık biriktirmek istemedim. Bu kadar biriktirmek yeterli. Onları da başka bir zaman çamaşır suyuyla yıkayıp beyazlattırırım. Evet, şimdi bunlar için hangi programı seçsem acaba? Sıcaklığı için ben ALLERGYPLUS demek istiyorum. Çünkü 70 derecede ben bunları kaynatmak istiyorum. ALLERGYPLUS Speed Perfect. İlave durulamaya basmama bir gerek yok. Ön yıkamaya basıyorum. 3 saat 11 dakika. Okey. Kendiliğinden 4 defa durulama yapacak zaten. Arkadaşım Robert geçenlerde bana bir tavsiye verdi. Ön yıkamaya beyazlar için olan toz deterjan kullanma. Çamaşır suyuyla birlikte ikisi etkisini yitirir dedi kendisi. Bu sefer onun dediğini yapmak istiyorum. Sadece bir sıvı deterjanını kullanarak bir yıkama yapmak istiyorum. Şöyle Yumoş'un renkler için olan sıvı deterjanından döküyorum. Amacım bu çamaşırları köpürtmek, yani havluları, çamaşır dediğime bakmayın. Şimdi bunun üzerine Klorak çamaşır suyundan da ekledim. Makinemi başlatıyorum. Su alırken bir miktar da kireç önleyici. Siz biliyorsunuz ki ben her ön yıkamalı program kullandığımda hem ön yıkamaya hem ana yıkamaya ben kireç önleyici de ekliyorum. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Bu tercihe bağlı bir şey. Ben iki su yıkayacağı için bu suya da dökmek istiyorum. Şimdi bana diyebilirsiniz, tabii sen böyle yaptığın için işte sana kireç önleyici dayanmıyor diyebilirsiniz. Tabii diyebilirsiniz, sorun yok. Kireç önleyici hakikaten bana dayanmıyor. Çünkü sık sık yıkama yaptığım için dayanmıyor. Çok çabuk bitiyor. Sürekli olarak kireç önleyici almak durumunda kalıyorum. Çünkü sularım çok çok kireçli. Bu kanalıma ilk defa denk gelen insanlar için özellikle bunu söylüyorum. Sularım çok kireçli olduğu için kireç önleyici kullanmadan duramıyorum. Eğer yumuşak suların olduğu bir bölgede oturuyor olsaydım o zaman belki de arada bir kireç önleyici kullanırdım.
Ama su gerçekten çok sert. Bazen çeşmeden akan su, bu şimdi söylemeli miyim bilmiyorum, bir içki gibi ve beyaz akıyor. Beyaz bir içki var ya, işte bazen öyle rakı gibi, hadi söyleyeyim. Rakı gibi bazen çeşmeden, yani rakı gibi aktığı oluyor, bembeyaz. İnsan böyle şaşa kalıyor. Evet, şu an içerisinde Mintax kireç önleyici, Yumoş renkler için olan pembe şişeli sıvı deterjan ve Klorak yoğun kıvamlı çamaşır suyundan var. Konsantre çamaşır suyu. Hijyenik bir şekilde havlu yıkama, ön yıkamalı çamaşır suyu ile. Zaten çamaşır suyu kullanıyorsak mecburen de onun yanında ön yıkamayı da kullanmak zorundayız. Ana yıkamada çamaşır suyu kullanmak çünkü doğru değil. Yüksek sıcaklıklarda çamaşır suyu kullanmak iyi değil. İlerleyen videolarda ben size sonucu elbette söyleyeceğim. Bakalım Klorak çamaşır suyu nasıl sonuç verecek bu havlularda. Eminim güzel bir sonuç verecektir, yerli bir ürün olmasına rağmen. Klorak markasının daha önce yumuşatıcısını da ben denedim. Birkaç sefer gösterdim. Hatta onunla karışımlar yapmışlığım var. O videolarıma da bir bakabilirsiniz. Şimdi içerisine su eklemeliyim derken bir anda makine benim içimden geçenleri duydu ve su almaya başladı. Teşekkürler Mariana. Süresini güncelleyecek birazdan. Ön yıkamalı programlarda iki sefer süre güncellemesi yapıyor Bosch seri 6 çamaşır makinesi. Ve bu arada kanalıma lütfen abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, eş dost akrabaya videolarımı tanıtmayı ve onların da bana abone olmalarını sağlarsanız sizlere çok ama çok minnettar kalırım.
Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için her zaman çok çok teşekkür ediyorum her birinize. Videolarımı sürekli olarak izlediğiniz için, tekrarlarına baktığınız için, benden video geliyor mu gelmiyor mu diye ara sıra sorduğunuz için sizleri bu yüzden hiç videosuz bırakmak istemiyorum. Videolarımın evimde ne yıkıyorsam zaten %80'ini, %85'ini ben sizlere gösteriyorum. Şu an bir köpük olmaması normal. Çamaşır suları zaten köpürmez. Ön yıkamalarda hep böyle olur. Bu çok normal bir durum. Ama eğer içerisine çamaşır suyu dökmeseydim o zaman köpürebilirdi. Bu sefer Hubert'in tavsiyesiyle ön yıkamada sıvı deterjan kullanarak bir yıkama yapıyorum. Eğer sıvı deterjan yoksa dedi kendisi, renkler için olan bir toz deterjan kullan dedi. Ve çamaşır sularının arkalarında da hiç toz deterjan konulmamasını söylüyorlar. Ama biz kendimiz içimizi böyle rahatlatmak amacıyla hani ön yıkama kullanırken de biraz çamaşırlar toz deterjan görsün diye o yüzden biz ekliyoruz. Çünkü o da çok sever çamaşır suyuyla yıkamayı. Ben de çok severim böyle sadece beyaz attığım zaman, sırf beyaz attığım zaman çamaşır suyuyla yıkamayı çok severim. Bakın tamburun da biraz böyle dönüşü hızlandı. O halde şimdi o öyle yıkaya dursun. Biz geçelim deterjanlarını eklemeye. Evet, bunun işi bitti. Bunu artık kullanmayacağım. Şuradan ben fincanımı alayım. Turuncunun içerisinde kalmış. Evet. 2 fincan Omo Aktif Oksijen deterjanları size göstereceğimi, tekrar bunları kullanacağımı söylemiştim bir önceki videomda. 2 fincan Bingo Ultra White. Evet. Şimdi bunun üzerine biraz kireç önleyici ve soda da eklemem gerek. Sığdırabilirsem tabii ki. Bu kadar havluya bu kadar deterjan yeterli gelir. Gelmezse bir miktar daha ekleriz.
Evet, bir ölçekte tek sodamatik. Yıkama parfümümüzde Cleopatra's Kiss yumuşatıcı karışımı olacak ama bu sefer ayrı ayrı. Tamam mı değerli izleyiciler? Cleopatra's Kiss yumuşatıcı karışımını hazırlamanız için ilk önce evinizde Last yumuşatıcı karışımınız olması lazım. Eğer Last hazırlamadıysanız Amethyst Blütenttraum yumuşatıcı karışımı ve Traumfrisch yumuşatıcı karışımlarından çeyrek miktar şöyle ve çeyrek miktarda Amethyst ve Traumfrisch'ten kullanmanız lazım boş bir şişeye. Ama eğer Last yumuşatıcı karışımınız varsa boş şişenin tam olarak şöyle çeyrek bir miktar bırakana kadar şuraya kadar Last ile tamamlamanız lazım. Cleopatra's Kiss yumuşatıcı karışımını hazırlamanız için. Şu an biraz kafanız karışmış olabilir. Lütfen çok eski videomda Cleopatra's Kiss karışımı nasıl hazırladığımı izleyebilirsiniz eğer kafanız karıştıysa. Bol miktarda Last ekleyip üzerine Yumoş'un pembe yumuşatıcısından eklemeniz lazım. Yumoş Orkide'den eklemeniz lazım. Evet, Last'tan ekledim. Şimdi Yumoş Orkide'den ekliyorum. Bir miktarda Yumoş Orkide. Yani boş şişeye çeyrek miktar Yumoş Orkide'den eklemeniz lazım Cleopatra's Kiss yumuşatıcı karışımını hazırlamanız için. Bu havlular inanın ki bir prenses gibi kokacaklar. Prenses kokulu havlular. Prenses demişken Princess of Snow White yumuşatıcı karışımından da biraz yıkama parfümümüzün içerisine dökelim. Ve bu arada süreyi uzatmış bakın. 3 saat 21 yapmış. Sorun değil, yavaş yavaş yıkansınlar. Bir miktarda Princess of Snow White. Vay vay vay. Şöyle bir koklayalım. <laughs> Ve Princess of Snow White max çizgisine kadar makinemin yumuşatıcı haznesine dökülüyor. İşte bu kadar.
Wow, suya da bir bakın. Ne kadar bol bir şekilde su almış. Bol suyun içerisinde ön yıkamada havluları çamaşır suyuyla birlikte bir güzel havluların her tarafına çamaşır suyu işleyecek. Beyazlamalarına yardımcı olacak. Ve köpürmüş de, köpükleri de görüyorsunuz. Hiç ummadığımız bir zamanda köpükler de meydana çıktı. Evet, şimdi ben kısa bir ara veriyorum. Makine ana yıkamaya geçtiği zaman tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, ön yıkamanın suyunu tahliye etti. İlk ara sıkmasını yaptı ve şimdi ön yıkama. Main wash. Hauptwäsche. Süre 3 saat 5 dakika. Biraz sonra süresini güncelleyecek tabii ki. Şimdilik böyle gösteriyor. Bakalım süresini ne kadar verecek. İçerisine eklediğim deterjan oranı gördüğünüz üzere tam geldi.
Evet, neler yaptık bugün bir tekrar edelim. Makinenin ön yıkama haznesinde Yumoş renkliler için olan pembe şişeli sıvı deterjandan kullandım ve yanında yeşil şişeli Klorak yumuşatıcı. <laughs> Yumuşatıcı nereden çıktı? İşte Klorak yumuşatıcı o kadar alışkın olduğum için ve ilk onu sizlere tanıttığım için yumuşatıcı ağzımdan çıktı. Yumuşatıcı değil tabii ki. Çamaşır suyundan kullandım ve bir miktar da Mintax'ın kireç önleyicisinden içerisine döktüm. Makinenin ana yıkama haznesinde 2 Türk kahvesi fincanı Omo Aktif Oksijen beyazlar için olan toz deterjandan kullandım. Omo Aktif Oksijen beyazlar için bir deterjandır. Bilmeyenler için söylüyorum. Ve Bingo Ultra Beyaz yeni formüllü Bingo Ultra Beyaz toz deterjandan 2 Türk kahve fincanı kullandım. Elbette olmazsa olmaz soda kullandım. Tex marka Sodamatik ve yine olmazsa olmaz bu göze de Mintax'ın kireç önleyicisinden ekledim. Makinenin yumuşatıcı haznesinde sadece bir tane yumuşatıcı karışımı kullandım. Kullandığım yumuşatıcı karışımım Princess of Snow White. Princess of Snow White yumuşatıcı karışımının içerisinde yarı yarıya iki tane yumuşatıcı var. Bunlardan bir tanesi Vernel Max Taze Gül ve Yumoş Ekstra Şakayık. Bunların ikisi yarı yarıya karıştırılarak elde edilmiş bir yumuşatıcıdır ve bunun ismi Princess of Snow White'tır. Tam anlamıyla prenses kokulu çamaşırlar yıkamak istiyorsanız size Princess of Snow White yumuşatıcı karışımını tavsiye ederim. Ayrıca Yumoş Ekstra Şakayık'ın kokusunun çok hafif olduğundan da şikayetçiyseniz Vernel Max Taze Gül ile karıştırarak bu karışımı hazırlayabilirsiniz ve Yumoş'u bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlar size benim tavsiyem, uymak uymamak size kalmış. Çamaşır suyuyla çamaşır yıkamak zorunda değilsiniz. Yumuşatıcıları karıştırmak zorunda değilsiniz. Deterjanları da karıştırmak mecburiyetinde değilsiniz. Ama eğer benden görerek yapmak istiyorsanız elbette kendi hür iradeniz, isteğinizle isterseniz yapabilirsiniz. Ama tavsiye ederim, güzel oluyor. Eğer alerjiniz falan yoksa tabii ki deterjanlara karşı, eğer alerjiniz varsa yapmayın.
Yıkama parfümünü de atlamıyoruz. Yıkama parfümünün içerisinde de Cleopatra's Kiss yumuşatıcı karışımını bu sefer ayrı ayrı size göstererek içerisine kullandım ve yine bir miktar içerisine Princess of Snow White yumuşatıcı karışımından içerisine ekledim. Kokuyu biraz daha güçlendirmek, gerçek esas alacağı yumuşatıcını yıkama parfümünde de kullanarak kokuyu biraz daha arttırmak istedim. Bir alıştırma turu gibi düşünün. Şimdi süresini güncellerken içerisine bir miktar daha su alacaktır diye tahmin ediyorum. Ve almadı. Bakın hemen ben bunu söylerken bir anda süreyi düşürdü. 2 saat 46 yaptı. Güzel. Memnun edici bir süre. Yani bir yudumcuk eklesem iyi olur diye düşünüyorum. Bir yudum su eklersem iyi olur. Boş bir şişe düştü, merak etmeyin, makinenin yanına. Bu ses de nedir diye soracak olanlar için söylüyorum. Çok ilginç. Bu köpükler nereye gittiler böyle? Isının etkisiyle yine artacaklardır. Biraz daha ben soda ekleyeyim buna. Deterjan eklemeyeyim. Süpürgemi kullanmak istemiyorum. Göz kararı. Evet, sodayı bitirdim. Evet, havlu beyazlatma taktiği sizlere. Kullandığınız sodayı bir miktar daha fazla kullanabilirsiniz.
Bir sonraki beyaz havlu yıkamam 90 derecede olabilir. 90 derecede beyaz havlu yıkaması bekleyenler merakla bekleyin. İlerleyen zamanda 90 derecede de bu havlular kaynayacak. Şimdi kademe kademe çıkıyoruz. 70 derecede şu an kaynayacaklar. Bir sonraki yıkanacakları zaman 90'da yıkanacaklar. Çünkü hep uzun zamandır hep 60 derece, 60 derece, 60 derecede yıkandılar. Şimdi bir kere 70, bir kere de 90'da yıkayalım. Beyaz havlularımız daha hijyenik olsun ve daha beyaz olsunlar. Şu an köpükler az olabilir ama içerisine eklediğim deterjan iyi. Merak etmeyin. Su ısındığı zaman köpükler daha da artacak. Bunu biliyorum. Evet, artık bana müsaade. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir yıkama videosunda sizlerle görüşünceye dek hoşça kalın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Görüşürüz. Bye bye. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. I love you all. Please don't forget subscribe to my channel. Okay? Please don't forget subscribe to my channel. Goodbye. Tschüss. Adios. Пока пока.